Hurdacı geldi vatandaş. Hurda alıyorum.
Cücük koş, şu hurdacıya birkaç eşya satalım. Sakın annemin eşyalarına dokunma, tamam mı?
Hurdacı.
Haşmet amca, şu eskileri alıp bize biraz tatlı verir misin?
Ver bakayım yeğenim. Alın bakalım, afiyet olsun.
Bu tatlı harika ya.
Eyvah abi, yanlışlıkla sarı terliği de vermişiz.
Cücük, eğer annem sarı terliğini bulamazsa ikimizi de eşek sudan gelinceye kadar döver. Arkadaşlar, bugün çok büyük bir hata yaptık. Tatlı alacağız derken annem bizim helvamızı kavurabilir. O yüzden elimizi çabuk tutup o sarı terliğin aynısından yapmalıyız.
Anam, o da ne be?
Hurdacı geldi.
Bu benim sarı terliğim değil mi be? Şimdi ben size gösteririm.
Sayın arkadaşlar, lütfen ben terliği yaparken siz de bana destek olun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olun. Ayrıca hangi şehirde yaşıyorsunuz çok merak ediyorum. Lütfen yoruma yazmayı unutmayın. Hoş geldin anneciğim. Eyvah, yakalandık galiba.
Ulan bunlar neden yeni gibi kokuyor be?